Muhammed, Murat, yaptığımız değerlendirmede her ikinizin tabaklarında da bazı enteresanlıklar vardı. Sizden istediğimiz levrek ve pazının basit bir kombinasyonuydu. Çok iyi başlayarak gittiğiniz yolda maalesef çok değişik sıkıntılar yaşadınız. Baskın tadlar, eksik aromalar, balık mı yiyoruz, aroma mı tadıyoruz dedirten, damak paletinde kalan o son lezzet bizi biraz ikinizin tabağında da sükutu hayale uğrattı. Az sonra ismini açıklayacağım yarışmacı maalesef bu akşam tadımını yaptığımız 8 tabak arasındaki en az beğendiğimiz tabağın sahibi olacak. Ve bu da demek oluyor ki tezgahından bıçağını alacak, kırmızı kapıdan çıkarken bıçağını yerine bırakıp maalesef Şef Akademi hayaline bu akşam veda edecek. Arkadaşlar, çok kısa duygularınızı almak istiyoruz. Çünkü etaplar boyunca sizlere hep bu noktaya gelmemek için daha çok konsantre, daha çok konsantre, daha çok tezgah, daha çok işinizde kalın dedik. Ama maalesef bu geldiğimiz noktada söylemek istediğiniz birer cümle varsa ikinizden de teker teker duymak istiyorum. Ve arkasından hangi yarışmacıyla veda edeceğimizi sizlere açıklayacağım.
İmkan varsa daha fazla kalıp öğrenmeyi isterim açıkçası.
Muhammed.
Aynen. Murat abinin de dediği gibi.
Ama maalesef bu imkan sizin için bitmiş durumda arkadaşlar. Ayhan Bey'in de defalarca söylediği gibi keşke ikinizle de devam edebiliyor olsak. Keşke ikiniz de şu anda bu noktada olmuyor olsaydınız. Keşke ikinizin tabağı da jüri tadımından geçen ve şu tarafta yerini alan tabaklardan olsaydı. Ama maalesef şu an o noktada değiliz. Üzülerek değiliz, içimiz kan ağlayarak değiliz. İkiniz de çok kıymetli arkadaşlarımızsınız. Burada var olduğunuz süre boyunca buraya büyük renk kattınız. Şefköy'de çok eğlenceli zamanlar geçirdiniz. Tezgahlarınızın başında çok keyifli vakitler geçirdiniz. Bazen bizi acayip şaşırtan güzel lezzetler yaptınız. Ama bugün o gün değil. Bu akşam jüri tadımından sonra en az beyni toplayarak Şef Akademi macerasına Veda eden yarışmacı Murat sensin.
Çok erken oldu ya. Çok erken oldu. Ya çok alışmışız ya birbirimize. Açıkçası öyle bir şey ki. Bilmiyorum, diğer yarışmaları bilmiyorum. Tasavvur da etmiyorum ama kafamda bir senaryo var. O senaryo şu. O insanlar birbirleriyle tartışıyorlar, arkadaşı olmuyorlar, sevmiyorlar, uzak duruyorlar, yarışıyorlar. Burada öyle olmadı. <laughs> Ama Tolga'm, Muhammed'im, ya çok özleyeceğim, hepsini çok özleyeceğim. Yağız'ı, Arzu, ya hepsini çok özleyeceğim. Onların da beni çok özleyeceğini biliyorum.
Hayatta ufak hatalar ama minicik bir hata. Senin bir limon hatan oldu. Bir limon hatan, bir limon hatası bizi öyle yaptı. Çok üzgünüm. Çünkü seni çok seviyorum.
Sağ olun Ayhan Bey.
Sözü sana vermeden önce Muhammed'i arkadaşlarının yanına alıyorum.
Bak bak bak, yarısı kadar.
Gel buraya gel.
Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.